Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir integralde alan sorusuyla karşınızdayız. Sorumuza baktığımızda integral sıfırdan dörde karekök içinde x kare artı dokuz dx ile integral üçten beşe kadar karekök içinde x kare eksi dokuz dx toplamının değeri kaçtır demiş. Bu soruyu çözmeden önce yapılan işlem, işlemsel hatalara bakalım. bir. Bunu cebirsel olarak çözmeye çalışırsanız dönüşümler müfredat dışında olduğu için çözemezsiniz. İkincisi, bunlar birer çember denklemine benzediğinden dolayı arkadaşlar çember çizerek çözmeye çalışıyorlar. Buradan da bir sonuç elde edemezsiniz. Bu iki fonksiyon arasında bir ilişki var mı yok mu bunu inceleyerek soruyu çözmek ancak mümkün olacaktır. Ve dolayısıyla verilen ifadelerimizi adlandırırsak şu ifademizi fx diyelim ve yandaki ifadeyle bir alakası var mı yok mu bunu incelemeye çalışalım. Fx ifademizin tersini alırsak yandakiyle bir alakası var mı diye ancak bu şekilde inceleyebiliriz. Y eşittir karekök içinde x kare artı dokuz verilen ifadenin her iki tarafın karesini aldığımızda y kare eşittir x kare artı dokuz ve x'i yalnız bıraktığımızda x eşittir karekök içinde y kare eksi dokuz olur ki bunun gösterim olarak f'in tersinde x olduğunu söyler. Karekök içinde x kare eksi dokuz olduğunu belirtiriz. E baktık ki yandaki ifadede o zaman bunun tersi. Bir fonksiyon ile tersi integral olarak karşımıza çıkarsa mutlaka grafiksel olarak bir incelemekte yarar vardır. Grafiğimizi oluşturmaya çalışırsak arkadaşlar, x yerine sıfır yazdığımızda çıkan değerimiz üç, x yerine dört yazdığımızda çıkan değerimiz de beş olduğunu görüyoruz. Bu modellemeye göre grafiğimizi uyduracak olursak grafiğimiz üçten beşe kadar gitti. Bu şekilde bir eğrisel bir ifade elde ettik. Fx fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde. Peki belirli integral nedir? Grafikte hangi eksene doğru ise sınırlar oraya doğru tarama demektir. Peki bakıyoruz ki verilen ifademizde sıfırdan dörde x eksenine doğru tarayacağımız bölgenin alanını temsil ediyor demektir. Diğerine baktığımız takdirde ise üçten beşe kadar f'in tersi demek y ekseni tarafındaki bölgenin taranması demektir. Dolayısıyla belirli integralin toplamı bu toplam alanı verecektir. Toplam alan baktığımızda yan kenarların uzunlukları beş çarpı dört olacak. yirmi birim kare şeklinde gelecektir.